Meme büyütme estetiğinde hastalarımızın en sıklıkla bizlere danıştığı konulardan bir tanesi ve çok sık merak ettikleri konulardan bir tanesi, kullanılacak silikon damla mı olacak, yuvarlak mı olacak? Ya da hep şöyle bir soru duyuyoruz: hangi silikon daha iyi? Aslında bu soru çok doğru bir soru değil. Çünkü silikonun iyiliğinden alakasız bir mevzudan bahsediyoruz. Bütün markaların, bütün silikon markalarının hem yuvarlak hem damla silikonları var. Dolayısıyla biz damla silikon ya da yuvarlak silikon tercihi yaparken silikonun iyiliğine ya da kötülüğüne bakarak böyle bir tercihte bulunmuyoruz. Çünkü silikonların hepsi iyi. Biz tercihimizi yaparken hastanın bu ameliyattan sonraki beklentisine, vücut profiline, göğüs kafesi yapısına, mevcut meme dokusu miktarına gibi pek çok faktöre bakarak hangi silikon tercihinin hastamız için onun istediği estetik sonuca ulaşacağına karar veriyoruz. Burada elbette ki bir estetik cerrahi uzmanı olarak benim de bir takım görüşlerim oluyor. Ama en önemli olan kısmı hastanın beklentisi ve hastanın o beklentisini karşılayacak protezin hangisinin olduğunun benim tarafımdan değerlendirilmesi.